Covid on dokuz yaklaşık bir yıldır aramızda ve hepimiz onu az çok tanıyoruz. Çin'in Wuhan kentinden tüm dünyaya yayılan bu virüs Amasya'da da bolca bulunuyor. Peki bu virüs sadece dışarıda mı bulunuyor? Hayır, Covid on dokuz evlerimizde de bulunabilir. Peki bu Covid on dokuz evimize nasıl gelir? Gelin bakalım. Arkadaşlarla yapılan doğum günü kutlamaları, arkadaş ziyaretleri, ev oturmaları. Kimin enfekte olduğunu bilemeyiz. Kendimizi hasta hissediyorsak, belirtilerimiz varsa ve en yakın sağlık kuruluşuna gidip test yaptırdığımızda sonucumuz pozitif çıktığında evde kendimizi diğer aile bireylerinden izole etmeliyiz. Diğer aile bireyleri ile aynı ortama gireceğimiz zaman maskeli olmalı ve sosyal mesafemizi de korumalıyız. Ama gerekmedikçe de odamızdan çıkmamalıyız. Eğer mümkünse kullandığımız tuvaletleri de ayırmalıyız. Ve bu dönemde hijyenimize daha fazla özen göstermeliyiz. Sağlıklı kal Türkiye, sağlıklı kal Amasya.